Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bulut ve bugün sizlerle RaidCall nasıl kullanılır onu bakacağız. Direkt buradan <clears throat> isim, şifreyi kusura bakmayın yazıp giriyoruz hemen arkadaşlar. Ne password, şifre yanlış diyor. Hemen girelim. Ay, yine yanlış. Tamam, girdik. Arkadaşınızın size, mesela arkadaşınızla mı konuşacaksınız? Onun size I P, o size I P verecek beyler. O I P'yi buraya giriyorsunuz. Sonra böyle bir şey çıkacak. Bir dakika. Mesela ben böyle bir şey vardı işte, kankamın şeyi. Hemen buradaki rakamları giriyoruz. Girdik arkadaşlar. Aratıyoruz. Çıktı. İşte arkadaşlar buradan sizi çekmesi lazım. Bu arada bu arkadaşımın başka bir şeyi. Ee, çekmesi lazım oda kurucusu sizi. Sonra F ikiye basarak konuşuyoruz böyle. Bakın işaret çıktı. İşaret çıktı şurada. İşte arkadaşlar Görgüsüz Oyuncu'dan bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Like ata-, atıp ve abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bay bay.